İkizkenar yamuğumuz var. A'dan ve D'den dikinsem biliyorum ki burası altı. E buralarda eşit olacak. Yani ondan altıyı çıkardım. ikiye bölersem dört bölü ikiden iki. Şimdi bunlardan birini siliyorum. Yani şurası sekiz oldu. Öklit şekli var. H kare eşittir iki kere sekiz on altı. H dört. Şuraya da K diyelim. A K C üçgeni dört, sekiz. Burası dört kök beş olacak. Demek ki x dört kök beş. D'den dikiniyorum. Bir önceki soruda detaylı yapmıştık. Buradan da dikinsem şu parça uzunlukları eşit olacağı için yirmiden onu çıkarıp ikiye bölersem burayı bulurum. Yani beş. Buraya on beş kaldı. Burası h ise Öklit durumundan h kare eşittir on beş çarpı beş. on beş yerine üç çarpı beş yazıyorum. Ve çarpı beş. O halde h beş kök üç. Dik kenarlardan biri diğerinin kök üç katı. Demek ki onun karşısı altmış derece, diğerinin karşısı da otuz derece. doksanın karşısı otuz altmış doksan üçgeni olduğu için otuzun karşısının iki katı, yani x on. A B C D ikizkenar yamuk, dikler inilmiş. Burası iki ise burası da simetrik olarak iki olacaktır. Öklit şekli var. Yüksekliğin karesi iki kere sekiz on altı, demek ki yükseklik dört. Alanı yazabiliriz. Alt taban artı üst taban ki üst taban da sekiz. Alt taban on iki, üst taban sekiz toplarsak yirmi çarpı yükseklik bölü iki, iki alan kırk birim kare. D'den dik iniyorum. İkizkenar yamuk olduğu için şurası x ise burası da x. Yani burası on eksi x oluyor. Burası da on eksi x. Şimdi alanı yazalım. Alt taban bakın şuraya kadar ondu. on artı x artı üst taban on eksi x. Bu x'ler birbirini götürecek. Çarpı yükseklik bölü iki yani dört. Burada x'ler birbirini götürdü. yirmi yaptı. yirmi kere dört alan seksen birim kare.
İkizkenar yamuk, köşegenler çizilmiş. Oluşan üçgenler de ikizkenar. O halde şuralar otuzar derece. on iki kök üç ise buralar on iki. Kelebek benzerliği görüyorsunuz. dört kök üç, on iki kök üç, üç katı. O halde şu kenar on ikinin üçte biri. Yani buralar dört. Köşegenlere bağlı alan formülünü kullanabiliriz. Alan eşittir bir bölü iki köşegenler çarpımı yani on altı çarpı on altı. Sinüs yüz yirmi, o da sinüs altmışa eşit. O da kök üç bölü iki. Şu ikilerle on altılardan birini götürelim. Burada dört kalsın. Sonuç altmış dört kök üç birim kare. İkizkenar yamuk, köşegenlerden biri on. İkizkenar yamuk olduğu için diğer köşegen de on. O halde köşegenler çarpımından yazabileceğimiz alan formülünü kullanalım. bir bölü iki köşegenler çarpımı on çarpı on çarpı sinüs yüz elli yani sinüs otuz, o da bir bölü iki. Bölü ikilerle şu onları sadeleştirirsek burada beş çarpı beş kalır. O halde alan yirmi beş birim kare.